Ey insanoğlu, insanoğlu, bu dünyada, bu dünyada sofralar koru, korulur oy oy, korulur oy oy. Bol korulur, tad alamazsın, bu dünyada tad alamazsın. Bu dünyada ibadet yaparsın ey insanoğlu, ibadet yaparsın, tad alamazsın, tad alamazsın. Bu dünyada, bu dünyada ey insanoğlu, evlat yetiştirirsin, evlat yetiştirirsin. Bu dünyada ey insanoğlu, hayır alamazsın, hayır alamazsın. Bu dünyada ey insanoğlu, iyilik yaparsın, yaparsın oy oy, iyilik yaparsın. Sağda solda söylersin, sağda solda söylersin. En sonunda yüze vurursun, yüze vurursun. Hayır alamazsın ey insanoğlu, hayır alamazsın. Ey insanoğlu, insanoğlu, dişi güzel olur, dişi güzel olur. İçi bozulur, bozulur, bozulur. Bunlar neden olur? Ey insanoğlu, bunlar neden olur? Neden olur? Dünya malı için, dünya malı için olur. Ey insanoğlu, insanoğlu, bu yol nereye, bu yol nereye, ey insanoğlu? Vah vah, bu yol nereye, ey insanoğlu?